Merhabalar, bu videomda sizlerle peynirli ve dereotlu poğaça tarifini paylaşacağım. Bu tarifi özel günlerinizde, misafirlerinize ikramlık olarak ya da sabah kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hafif, bir o kadar da yapması kolay tarifimize geçelim. Malzeme listemize geçelim. iki yemek kaşığı yoğurt, iki tane yumurta akı içine, sarısı üzerine, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz gram margarin, yarım demet kıyılmış dereotu, üç yüz gram peynir, iki yemek kaşığı sirke, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir tane kabartma tozu, beş altı bardak da un. Öncelikle yüz gram margarinimizi tabağımıza alalım. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımızı koyalım. iki yemek kaşığı yoğurt ve iki tane yumurta akını alalım. Karıştırmaya başlayalım. Benim burada e, margarin biraz sert, yumuşak olursa karıştırması daha kolay olur. Margarinimiz iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı sirkeyi ekliyoruz. bir buçuk çay kaşığı tuzumuz ve bir tane kabartma tozumuzu ekliyoruz.
Yarım demet kıyılmış dereotumuzu da koyduktan sonra iyice karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu eklemeye başlayacağız. Şimdi yavaş yavaş unumuzu koymaya başlıyoruz. Ben altı su bardağı un kullandım ama unun yapısına ve markasına göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Ayrıca unu birden dökmeyin. Kıvamı yakalayana kadar yavaş yavaş dökün. Zaten hamurun kıvama geldiğini yoğururken anlayacaksınız. Hamur yoğurma işlemimiz bittikten sonra şu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yağlı kağıdımızı tepsiye sermeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yağlı kağıdımız tepsimize tam oturmuyor. Kenarlarda boşluk kalıyor. Bu gibi durumlarda kağıdımızı alıyoruz ve iyice buruşturuyoruz. Buruşturduğumuz kağıdı artık tepsimize rahat rahat serebiliriz. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Elimizle iyice yassılaştırdığımız hamurumuza iç harcımızı koyuyoruz. Elimizle şu şekilde kapatarak yine yuvarlak bir şekil veriyoruz. Eğer siz isterseniz poğaça şeklinde de yapabilirsiniz.
Tepsiye dizdiğimiz poğaçalarımızın üzerine ayırdığımız iki tane yumurta sarısını fırça yardımıyla sürüyoruz. Yumurtaladığımız poğaçalarımızın üzerine susamları döküyoruz. Ben burada susam tercih ettim. Siz isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Fırınımızı yüz seksen derece olmak üzere altlı üstlü açıyoruz ve bir süre ısınmasını bekliyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza poğaçalarımızı koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Bu şekilde altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Benimki yaklaşık otuz otuz beş dakika sürdü. Fırından çıkardığımız poğaçalarımızı servis tabağımıza alıyoruz. Poğaçalarımız hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.